Gönder, gönder, gelsin.
Gönder, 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 geldik, geldik. Geldik, gönder, gönder, geldik, geldik. Ben böyle bir eğlence görmedim.
Evet.
Rüzgar gökkuşağı oldu.
Karavanı temizlerken çocuklarınızı temizlemeyi unutmayın.
Baba lütfen.
Geç lan geç. Kibarım benim, geç.
Evet, şimdi karavanı arabaya bağlayacağız. Gel serbest, araba yok, gel. Gel gel gel, araba yok, gelebilirsin. Gel Coşkun, gel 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 gel. Evet, şimdi şuradaki yerle tam denk gelmesi lazım. Okey, tamam, dur öyle. Orada durun. Coşkun, galiba karavanı biraz yukarı kaldırman lazım.
Evet.
Evet, şimdi arabaya karavanı nasıl bağlıyoruz? Bütün aşamalarını. <laughs> Yoruldu.
Şimdi
Çünkü arabayı yıkadı.
terlemeden şimdi
Ha, şimdi karavanı biraz yukarı kaldırmamız lazım, değil mi?
manuelle mi yapayım ya? Matkabı evde getirir mi?
Getireyim ben. Tamam. Şimdi matkabı evde unuttuk. Matkabınız olmazsa birazcık zorlanabilirsiniz.
Zorlamada ya çevirme işte ya.
Biraz güç istiyor aslında.
İlkin tekerleğe getiriyoruz. Ben bırakmıyorum burada.
Niye onu karavanda bırakmıyorsun?
Rahat yani çalmasınlar diye.
Çalmasınlar diye.
Hemen alta koymasınlar diye bunu genellikle karavanın içine koyuyorum. Kalemde de, karavanın içinde de alarm var. Alarm olduğu için de biraz zor olur çalması. Gerçi hırsıza bir şey çare olmaz da. Burada aldık şöyle
Evet, bu tekerlek karavanı havaya kaldırmak için, değil mi?
ayarlamak için işte. Destek ayak diyorlar buna.
Yani üçüncü bir tekerlek gibi herhalde.
He, aynen.
Evet.
Yaptım. Sonra çeviriyorum.
Şimdi göreceksiniz karavan nasıl havaya kalkıyor. Görüyorsunuz.
Çevir. Öyle çeviriyorsun.
Evet.
Bak gördün mü hemen.
Evet, havaya kalkmaya başlıyor şu an. Ön taraf.
Sizi.
Bu arada Biz aslında söylemedik. Tamam, karavanımız satılık ama biz arabamızı da satıyoruz. Aslında Coşkun, biz bunu niye hiç söylemiyoruz?
İkisini birlikte de satabiliriz yani ister.
Yani bizim amacımız zaten büyük motorlu bir karavan yapıp böyle işte babaanneydi, anneanneydi, yanımızda teyze, hala, misafir ağırlamak. Çünkü çocuklarımız küçük olduğu için bize büyük bir karavan lazım. Biz karavanı yapabilir miyiz, deneyelim diye aldık. Şimdi bu ikisini de satıp, zaten arabamızı biliyorsunuz. Arabayı çok isteyen var ama biz arabamız, önce karavanı satmak istiyoruz aslında. Karavanla beraber almak isteyen olursa galiba senin ilanın var değil mi sahibinden de Coşkun?
Bitti galiba, bilmiyorum ki. Ama arabam.com'da vardı galiba.
Arabam.com'da varmış. Oradan bakabilirsiniz veya da yorumlara yazın. Biz size fiyatını söyleriz. Arabamız çok güzel, yani ağırlığı çok güzel kaldırıyor. Yani bizim arabamızı almasanız bile bu marka araba mutlaka alın. SsangYong çok çok kaliteli bir araba. Bugüne kadar galiba 4-5 araba değiştirdik. En güzeli buydu.
Ne?
Bugüne kadar en sağlamı yani.
9 tane araba değiştik.
9 tane. <laughs> Oho, Coşkun. İşte 10 milyarla başlamıştık, hatırlıyor musun?
15.
15 ile başlamıştık.
Şimdi rüya 15 lira araba.
Evet, 15 liraya şimdi imkansız araba bulmak. Az önce niye olmadı? Yamuk mu oldu?
Biraz nefesimi başka yerde almış olabilirim.
Evet, böyle karavanınız trafik olan bir yerdeyse arabaya bağlarken böyle zorluklar çekebilirsiniz. Şu lastik patlamış mı? Bana mı öyle geliyor ya? Allah Allah. Coşkun, şu lastik patlamış mı? Bana mı öyle geliyor? Şu tekerleğin lastiği.
Yok, bütün yük ona bindiği için şu anda bastırdı.
Ha, tamam. Yok, manuel olmuyor. <laughs> Mutlaka matkapla. Matkabı çıkardık arabadan. Matkap olması lazım. Kenara. Çünkü çok uğraşırsınız. Bir de bayağı güç istiyor değil mi? Ne kadar güçlü olursanız olun.
4 tanesi çevir sıcakta.
Şimdi arka ayakları biraz havaya kaldırdık. Çünkü yük. Ha, şimdi kalk. Evet, şimdi kalkmaya başladı. Bak, arka ayakları kaldırınca çünkü ön taraf havaya kalkıyor. Arka ayaklara biniyor. Bu sefer takamıyorsunuz.
4 artı 4 ayağı yavaşça yarıya kadar getirin. Ne arkaya düşsün ne öne düşsün.
Evet.
Getirdikten sonra bak biz götürdük.
Şöyle yarıya getirin. Tam da açmıyoruz ki karavan geriye düşerse ayaklarının üstüne düşsün.
Yani sonradan başlıyoruz bunu kaldırmaya.
Heh. Şimdi kalkmaya başladı. Ay Coşkun, arabayı havaya... Heh.
Tamam.
Evet.
Şimdi ben getireceğim sizin. Sen onu
Tamam.
ama sıcakta birazcık motor hararet yapıyor.
Evet, şu an çok sıcak hava. Minnacık getireceksin. Gel arkaya gel. Tamam, dur. Tamam Coşkun. Bırak. Bırak, tamam. Tamam, çok iyi.
Şimdi geldik.
Evet.
Yavaş yavaş bu,
Ya, o karşıya geçer misin Coşkun?
pardon.
Yani orayı çekmeyelim.
Evet.
Evet, çok basit.
Yavaş bırakıyoruz.
Bundan sonrası çok kolay.
Bitti. Geldik, artıya geldi.
Evet.
Oturdu.
Şöyle artıya gelmesi lazım.
Sonra
Elektrik sistemi.
işte fren sistemi uyarı veren şey işte.
Tabii fren, işte dörtlüler,
Her şeyi, arabanın ne yapacağı şeyleri.
ışıklar.
Sonra
Fren sistemini de anlatalım.
ikinci güvenlik sistemi oldu da yerinde çıktı bu tutması için. Ne kadar tutar o da meçhul de.
Yani.
Onu da buraya taktık. Bazıları sarıyor şöyle. Sarmasınlar.
Hayır, sarmayın çünkü
Sağa sola dönüyor bu.
evet, dönemeçte ek lazım.
Sağ koparır. Araba olmazsa arabanın sağa sola kaymasını sağlar.
Evet.
Sonra geldik. Şurada bizim elektrik sisteminin olduğu şey var. Şu dış bölümü altta gözüküyor sana. Şuraya gelecek şekilde boşluk.
Şimdi arkadaşlar yolculuğa çıkarken şöyle mutlaka şunlar şurada durmamalı. Şöyle koyun. Hiçbir şey olmuyor. Ben böyle yapıyorum. Şöyle bir şey olmuyor. Bunu da şimdi şey yapacağım. Şunu da şunun içine koyayım. Yani hareket esnasında hiçbir şey ayakta olmamalı. Mutlaka şu düğmelerinizi kontrol ediyorsunuz. Şunu şöyle takayım. Camlarınızı kontrol edin. Burada düşecek bir şey, şunu şuradan alayım. Bunu çekmeceye koyayım. Şunları mutlaka kapatın. Evet.
Masaya bir şey olmuyor. Evet, bunları kontrol edin. Şurayı kontrol edelim. Evet. Burada da şunu çekiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Karavanın içi okey. Okey. Düşecek, kırılacak hiçbir şey yok. Şimdi yolculuğa çıkabiliriz. Evet, bunu da böyle takıyorsunuz.
Taktık. Ama bunu takarken aklınızda olsun. Araba çalışır vaziyette olmasın.
Aa evet, çok önemli.
Çünkü aküye zarar veriyormuş. Aküye zarar veriyor biliyormuş. O yüzden
Hem de elektrik falan çarpar mı?
yok, çarpma değil de yani arabanın aküsüne zarar veriyormuş. Onun bilginiz olsun.
Evet.
Yaptık.
Sonra ayakları kaldırıyorsunuz.
Sonra ayakları komple kaldıracağız. Sonra fren sistemi. Fren sistemini boşa bırakıyoruz.
Bu fren sistemi. Evet.
Genellikle herkes unutuyor bunu. Unutup devam ediyor. Bu sefer balatalar yanıyor.
Evet.
Araba uçuyor. Öyle bir şey oluyor. Sonra onu yaptıktan sonra bunu gevşetiyoruz. Tamam mı? Bunu sonuna kadar topluyoruz.
Artık arabaya bağlandığı için tekerleğe ihtiyacınız yok.
Bunu sonuna kadar indiriyorum ben. Şöyle indiriyorum. İndirdikten sonra bunu kaldırıyorum şöyle.
Evet.
Şöyle tam şey yapılacak şekilde.
Burası.
Tekrar sıkıyorum.
Evet.
Sıktım.
Bu kadar.
Sonra Sezin'i arkaya geçiriyorum. Yani eşimi.
Ha.
Ben fren sistemine bakıyorum.
Işık, evet.
Sezin tamam mı? Sezin okey oldu mu? Sezin 4 yanıyor mu?
Dörtlüler yanıyor mu? Kontrol ediyoruz.
Sağ sinyal, sol sinyal aktif halde mi? Onları Sezin'e söylüyorum. Sezin okey verince biz yola başlıyoruz.
Evet. Şimdi freni anlatalım.
Fren sistemi, yay sistemi var.
Evet, karavan nasıl fren yapıyor onu anlatalım.
Şuradaki bir yay sistemi gibi bir şey var. Bak. Yay sistemi gibi bir şey var burada. Siz frene bastığınız zaman buradaki ağırlık buraya basınca bu geliyor öne doğru. Bu da böyle gelince sıkışıyor. Fren sistemi orada uyarı veriyor.
Evet, fren yani şu çubuk değil mi?
Şu giden çubuk giden oraya uyarı veriyor.
Şu çubuk
O da freni sıkmasına bağlı.
tekerleklere bağlı.
O da sıkıyor.
Evet.
Balata sıkıyor onu.
Yani siz frene basınca şu piston yaklaşıyor. O demirde frenden freni çekiyor.
İkisi bir de yaklaşınca arkaya uyarı veriyor. Yani orada freni çekince de fren sistemi.
O da fren yapıyor.
Evet. Ama yokuşlarda daha kolay, inmelerde daha zor. Dikkat edin onu. Çok yokuş inmeyin.
Evet, bu fren yaptıkça şimdi otobüs geçer, o zaman şey yapalım.
Yani tamam.
Biz çıkalım yola.
Evet. Şimdi bizim işimiz bitti. Son kaldı. Bir dakika Sezin. Sen arkaya geçiyorsun.
Karavanın içini de son kontrol edeceğim.
Ben çalıştırayım.
Tamam, çalıştırsam bir ben kontrol edeyim.
Sen de orada uyarı ver.
Işıklar yanıyor mu diye bakalım.
Sol sinyal.
Evet.
Sağ sinyal.
Evet, sağ sinyal.
Dörtlüler.
Dörtlüler yandı. Evet.
Fren sistemi.
Evet, fren de yandı.
Tamam, işi bitti. Demek ki hazırız.
Evet. Okey.
Yola çıkabiliriz.
Okey.
Yani ilk başta güvenlik. Her zaman güvenlik.
Evet, güvenlik çok önemli.
Çok önemli. Ondan sonra sağ salim her şeyiniz olsun.
Yola çıkabilirsiniz.
Fren sistemine dikkat edin. Çekmeyi unutmayın. Çoğu kişi unutuyormuş ve devam ediyormuş. Balatalar yolda yanıyormuş. Ona göre siz siz olun.
Evet.
Şey olur.
O zaman biz yola çıkalım.
Yola çıkıyor.
Hoşça kalın.
Bu video bilgi videosu olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Abone olursanız çok seviniriz.
Tabii abone ve like atarsanız çok seviniriz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.